Arkadaşlar merhaba. Oturdum. Bugün pazar, normalde video çekmem lazım. Yani sabahtan beri video çekeceğim belli aslında. Ama oturdum, beklettim, beklettim. Gittim ne varsa yaptım yani. Aklınıza gelebilecek ne varsa yaptım. Film izledim, dizi izledim, satranç oynadım, işte oyun oynadım fazla. Pazar ya. Boş boş günüm olduğu için. Her şeyi yaptım ve videoyu en sona koydum. Şu an oturdum saat onda video çekiyorum ve aslında gözlerim altında o kadar mor değil ama ışıklandırmadan dolayı öyle gözüküyor. Neyse ben onunla çok takmazsınız. Şimdi bu hafta hakkında e, öncelikle konuşacağım. Ondan sonra da çoğu kişi buradaki benim Y K S'deki hedefimi bilmiyor. O yüzden onlardan bahsedeceğim yani ve kendim hakkında birazcık bilgi vereceğim. Sonuçta sizin benim hakkında bildiğiniz tek şey on ikinci sınıfa geçtiğim ve satranç oynadım. <laughs> Başka bir şey bilmiyorsunuz. O yüzden onları anlatacağım. İlk başta gün gün gideceğim arkadaşlar. Pazartesi günü bu hafta e, puan olarak dokuzda şey onda dokuz vermişim. Dil bilgisine biraz disiplinsiz davrandım yazmışım arkadaşlar. Yani evet, bu zaten pazartesi günleri genelde çok verimli olur. Çünkü tatilden hemen sonra ve çalışmak için can atıyorsunuz gibi bir şey. Ondan sonra salı e, onda yedi vermişim. Çünkü o gün spora gidecektim ve çok üşendiğim için gitmemiştim. Ve gitmememe rağmen istediğim kadar çalışamamıştım. O yüzden puan kırdım buradan bayağı. Hem spora gitmiyorsun hem de yeterince çalışmıyorsun yani. Sen, sen bitmişsin ya dedim. Neyse. Ondan sonra çarşamba. Artık tabii çarşambanın sonunda birazcık insan yorulmaya başlıyor. En azından ben yani. Onda sekiz verdim yani. Bugün de yine iyi çalışmıştım. Ee, çarşamba günü. Şimdi geldik perşembeye. Perşembeye onda altı verdim çünkü tatilde olmayan bir günde arkadaşımla gittim denize ve sabah saatlerini denizde harcadım. Yani normalde böyle işleri pazar günü yapmam gerekiyordu. Ama arkadaşımı sonuçta pazar günü yakalayamayabilirdim. Böyle bahanelerim var yani. <laughs> Pek de pişman değilim arkadaşlar. Sonuçta arkadaşlarınızla sosyalleşmek de gerekiyor. İnsan yani yoksa delirir. Ve hani illa arkadaşlarınızı pazar günü... Sonuçta herkes sizin gibi program yapmak zorunda değil yani. Herkes sizin programınızda mı olacak? Herkes pazar günü mü tatil yapacak? O yüzden yani hazır arkadaşımı yakalamışken onunla beraber denize gittim. Ee, ve az da uyudum bir de o gün. O gün az, yani perşembe günü dört buçuk saat çalışmışım ve onda altı. Yani puan olarak altı verdim o güne. Cuma günü mis gibi bir günmüş. Onda dokuz vermişim. Heh, sadece kendimi bir kere tuvalette reels kaydırırken yakalamışım arkadaşlar. Neyse. Ondan sonra cumartesi günü de altıda on. Çünkü yine arkadaşım ziyarete geldi. Yani bu sefer benim olmam bir şey değildi. Yine pişman değilim. İyi ki geldi. Belki şu an izliyordur. Ona da buradan selam olsun. İşte kaç saat oluyor? Neyse saatini ne yapacaksınız? Boş ver ya. İşte deneme çözdüm cumartesi günü.
Ee, seksen beş net geldi. Tamam arkadaşlar, o zaman bunları söylediğime göre bu haftaya olan toplam puanım onda sekiz. Yani bence idare eder bir haftaydı ve e, hedeflerimin çoğuna ulaştım bu haftayla ilgili. Sadece fizikte elektroma-, elektromanyetizmadaki elektrik hakkındaki soruları bitirmedim. O var. Onu bitirmem gerekiyor. O şekilde. Şimdi bu haftanın konusu olduğuna gelelim arkadaşlar. Artık haftayı değerlendirdiğimize göre artık konumuza gelebiliriz. Meslek olarak benim çok kafam karışıktı, tamam mı? Yani bir geçen sene mühendis olmak istiyordum, bilgisayar mühendisi. Ama bu sene fikrimi tamamen değiştirdim ve tıbba yöneldim. Herkes tıp çok zor falan diyor. Yani gerçekten istemezseniz okuyamazsınız falan diyor. Ve katılıyorum yani, büyük ihtimalle öyledir. Çünkü e, ha- hayatını veriyorsun resmen yani, düşünsene. Bu özellikle nöbet günleri bence hiç çekilir değildir. Biraz araştırdım. Ama ben e, bu tıpta psikiyatrist olmak istiyorum. Uzmanlık alanım orası olsun istiyorum. Diğer alanlar hiç bana göre değil. Düşünsene cerrah, yani hayatını veriyorsun. İsteyen vardır eminim yani. Belki beni izleyen de vardır cerrah olmak isteyen. Benlik değil. Ben istemem yani cerrah olmak. Onun dışında genel fiziki hastalıklarla ilgilenmek de tamam. Ama e, bu psikiyatrist benim ilgimi çok çekiyor. Aslında psikolog da çekiyor ama psikoloğun pek yani işsiz kalma imkanı ihtimali falan var. İşsiz kalma imkanı ne ya Allah'ım, T Y T Türkçe. Neyse. İşsiz kalma ihtimali var falan yani daha riskli gibi geldi. Bir de hazır okumuşken tıp okuyayım değil mi? Zaten sayısalcıyım. Eşit ağırlıktan girmeyeceğim. O yüzden psikiyatrist olmak bana gayet mantıklı geldi. Hedefim Hacettepe tıp yani. Diyecek olabilirsiniz ki Hacettepe çok yüksek bir hedef. Sen gerçekten Hacettepe tıp kazanacak kadar çok çalışıyor musun? Bilmiyorum. Ama ben Hacettepe tıp kazanacak kadar kendimi çalıştırmaya programlayacağım. Olmazsa bile en azından tıp kazanırım yani. Akdeniz tıp falan. Ben zaten şu an Antalya'da yaşıyorum. Onu da söyleyeyim. Antalya'da yaşıyorum. Ve Akdeniz tıp yeterli olacaktır. Yine de Hacettepe tıp kadar çalışacağım yani. Onun zaten ilk binle mi ne alıyor ya? Bayağı fazla alıyor. Siz de istiyorsanız eğer Y K S'ye falan hazırlanıyorsanız alta yorumlarda nereye istediğinizi yazabilirsiniz. Belki de üniversitede sınıf arkadaşı falan oluruz. Ne belli mi olur ya? Aslında bugün üç D A Y T geometri hakkında bir video yapacaktım. Çünkü çok sevdim yani. Herkes çok zor, aşırı zor. Aman Allah'ım çok gereksiz, sakın çözmeyin falan demiş. Ama ben baktım yani bende şey e, kaynak yok. P D F'inden baktım ve harbiden bence çok güzel bir kaynak. Daha bitirmedim. Yani üçgenlerdeyim hatta. Arada dururken çözüyorum ama yani daha çeyreğine bile gelmemiştim büyük ihtimalle. Ama şimdilik çok zevkli. Soruları çözmesi uzun zaman alıyor. Ama çöz-, çözdükten sonra inanılmaz bir zevk geliyor yani. Böyle yes be başardım falan. Ama bunu sonraki haftanın videosunda daha detaylı konuşacağım. Ee, birkaç tane de soru falan sıkış-, sıkıştırmayı düşünüyorum araya. Ve evet yani sonuç olarak bu haftayı değerlendirdik. Hedeflerimi söyledim. Yani Hacettepe Tıp hedefim.
Ee, ha şey var. Bu çok önemli. Dershaneye gitmiyorum. <laughs> Çok, çok önemli. Herkes bilmeli. Dershaneye gitmiyorum. Gitmeyeceğim. Çünkü dershaneler bence çok gereksiz. Ya tabii bazıları için gerekli olabilir ama benim için en azından gereksiz. Çünkü şey temeli yeterli olmayanlar için dershane gereklidir tabii ki abi. Ama ben dokuzuncu sınıfta hayvan gibi çalışıyordum. Sonra satranca başladım. Çalışmalarım aksadı. Onun biraz zayıf ama onu da hallettim yani. Onu da kendim halledebiliyorum. Kimya ve biyolojim iyi zaten. Bir fizikten özel ders aldım. Ve sadece fizik için de dershaneye gitmek bence mantıksız. O yüzden benim için dershane saçmaydı. Ve bakacağız işte dershanesiz ne kadar iyi yapabiliyorum. Yani dershanesiz Hacettepe Tıp'a gidebiliyorsam demek ki olmuşuz yani abi. <laughs> Ne bileyim. Neyse işte bu kadar. Heh, ne diyorduk? Bir de haftaya üç D A Y T geometri hakkında video yapacağımı söyledim. Ve bugünlük bu kadar olsun o zaman arkadaşlar yani. O kadar konuştuk. Bir... Ha bu arada bu kaydı birazcık sonra alıyorum. Şurada yine video editlerken kapanışı nasıl yapayım diye düşünüyordum. O şekilde. O zaman kapatıyorum videoyu arkadaşlar. Haftaya görüşürüz. Haftaya favori kaynağımla sizi tanıştıracağım. Hadi hoşça kalın.